Arkadaşlar, bilgisayardan Adobe Connect uygulamasına bağlanmak için öncelikle OBS sistemimize giriş yapmamız gerekiyor. Öğrenci numaramızı ve şifremizi yazdıktan sonra girişe basıyoruz. Buradan dönem derslerine tıklayıp hangi derse katılacaksak onun üzerine tıklamamız gerekiyor. Adobe Connect uygulamasını indir seçeneği bakın gözüküyor. Çünkü daha önce bu uygulamayı kurmadık. Şu anda onu kuracağız. Evet, programı indirdi. Buradan çalıştır dememiz gerekiyor. Ve program yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Buradan çık diyoruz. Ve sayfayı yeniliyoruz F5 ile. Devam et. Programı indirdiğimiz için üst tarafta bakın Adobe Connect adlı uygulamayı aç diyor. Buna basıyoruz. Ve artık sınıfa bağlanmış oluyoruz. Bakın.